Bazen ekran karşısında maçları izlerken lakapları ile anlatılan, hatta küçük hayat hikayesinin de bahsedildiği futbolcuları bilirsiniz. Sizler için futbola aç kaldığımız şu günlerde geçmişe giderek futbolcu lakapları ile ilgili bir derleme hazırladık. Franz Beckenbauer. Bir rivayete göre Bayern Münih hazırlık maçları için Viyana'ya gider. Orada kamp yaparken Beckenbauer eski Avusturya İmparatoru 1. Franz'ın büstünün yanında bir fotoğraf çektirir ve sonrasında Steve Graf bir makalesinde bu fotoğrafı kaleme alırken futbol imparatoru ifadesini kullanır. Can Bartu Senior. İtalya'da 6 yıl forma giydikten sonra İtalyan futbol severlerin büyük beğenisini toplayan Can Bartu, İtalyan taraftarlardan Senior lakabını aldı. Javier Zanetti, Traktör. Giuseppe Meazza Stadyumu'nun çimlerinde basılmadık yer bırakmayan Zanetti, sahanın sağ kanadını maç içerisinde onlarca kez gidip gelmesiyle ve geçilmez bir defans olmasıyla traktör lakabını almıştır. Gheorghe Hagi, Karpatların Maradona'sı. Sol ayağını fazlasıyla iyi kullanması, maç içerisinde olmadık karşılaşmalarda adeta maçı tek başına kazandı diyebileceğimiz Rumen yıldıza Karpatların Maradona'sı lakabı verilmiştir. Mehmet Özdilek Şifo. Ünlü futbolcu Enzo Scifo ile arasında 40 günlük bir yaş farkı olan Mehmet Özdilek, gösterdiği performans, attığı çalımlar ile Scifo'ya benzetilmiş ve daha sonra Şifo lakabı ile tarihe adını yazdırmıştır. Suat Kaya Hugo, yüz hatları ve görüntüsü ile Hugo karakterini andırdığı için bu lakabı almıştır. Gabriel Batistuta, Batigol. Futbol oynarken hiçbir zaman eğlenmedim. Mutlu değildim. 2 gol attıysam üçüncüyü de arardım. Her zaman fazlasını istedim demesiyle lakabının hakkını vermiştir. Rıdvan Dilmen Şeytan. Muğla Spor Teknik Direktörü rahmetli Kemal Dirikan, Nazilli'de beni keşfetmiş ve oyun içerisindeki zekamdan dolayı şeytan gibi demişti. Tabii ki Allah'ın sevmediği bir ismi benim sevmem mümkün değil. Futbolcuyken Rıdvan buraya dedikleri zaman gidiyordum, şeytan buraya dedikleri zaman bakmıyordum diyen Rıdvan Dilmen'in lakabının hikayesi de bu şekildedir. Givanildo Vieira de Souza, Hulk. Hulk olarak bildiğimiz Brezilyalı futbolcunun asıl adı Givanildo Vieira de Souza'dır. Güçlü fiziği, iri cüssesi ile Yeşil Dev filminde oynayan Lou Ferrigno'ya benzediği için Hulk lakabını almıştır.
Fabio Cannavaro, Berlin Duvarı. Sağlamlığı ve futboldaki istikrarı ile adını hatırlayacağımız İtalyan futbolcu Cannavaro, 2006 Dünya Kupası'nda Almanya'da müthiş bir performans sergileyerek futbol severler tarafından Muro di Berlino yani Berlin Duvarı lakabını almıştır. Fernando Torres, El Nino. Bebeksi yüzü nedeniyle lakabı El Nino yani çocuk oğlandır. İspanyolların tabiriyle aynı zamanda Küçük İsa anlamına da gelir. Oğuz Çetin MATMAZEL. Futbol camiasında efendiliği ve centilmenliği ile bilinen Oğuz Çetin, futbol karşılaşmalarında en nadir kart gören futbolculardandır. Bu yüzden zarifliği ile bu lakaba layık görüldü. Robin van Persie, Uçan Hollandalı. Hollandalı yıldızın Dünya Kupası'nda İspanya'ya attığı kafa golü tarihe geçmiştir. Bu golden sonra Persie, Uçan Hollandalı lakabını almıştır. Metin Oktay, Taçsız Kral. Rekor başarılar ve sportmenliğiyle bildiğimiz Metin Oktay, 3 kez üst üste olmakla beraber 6 kez gol krallığına adını yazdırdığı için futbol severlerden Taçsız Kral lakabını aldı. Ayrıca 217 gol ile Süper Lig tarihinin en golcü futbolcusu olan Metin Oktay için Taçsız Kral dram filmi çekilmiştir. Edinson Cavani, El Matador. Gücü, kondisyonu, golcülüğü hepsi bir arada. Paris Saint-Germain takımı tarihinin en golcü oyuncusudur. Antoine Griezmann, La Petite Diable, Küçük Şeytan. Hızı, zekası ve sol ayağına dair ne diyebiliriz ki? Atletico Madrid taraftarları Griezmann transfer olmadan önce bu yetenekleri sebebiyle ona Küçük Şeytan lakabını uygun görmüştür. Lionel Messi, Keçi, GOAT. Bir dergi kapağında keçi ile kamera karşısına geçtikten sonra GOAT yani keçi spor basınında geniş yer buldu. Lakabı keçi olarak kalmıştır. Cristiano Ronaldo, SULUGÖZ ve Küçük Arı. Futbol hayatında yükselişe geçmeden önce lakabı SULUGÖZ olarak bilinen Ronaldo, başarılı kariyeri ve en iyiler listesi basamaklarını çıkarken Küçük Arı lakabını almıştır. Bu videomuzda sıra dışı futbolcu lakaplarından bahsettik. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı, videomuz ile ilgili düşüncelerinizi yorumlarda bahsetmeyi unutmayın.